Evet, 29-30 Haziran 2020 tarihinde düzenlenen 5. Uluslararası Girişimcilik ve Sosyal Bilimler Kongresi'nin öncelikle tüm akademi camiası ve ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Bu kongrede sizlerle kurumsal yapı ile ekonomik büyüme arasındaki ilişkiyi yeniden düşünmek ve bu noktada kurumsal parametrelerin kökleri ve endeksleme metodolojilerinin değerlendirilmesi üzerine bir bildiri çalışmasını paylaşacağım. İsmim Dr. Yahya Can Dura, İçişleri Bakanlığı planlama uzmanıyım ve aynı zamanda uluslararası kamu denetçisi olarak görev yapıyorum. Uzmanlık alanım kurumsal iktisat, stratejik yönetim, planlama ve iç denetim konuları. Bu bildiride iktisatta kurumsal yapı ve büyüme ilişkisinin bir takım ölçüm yöntemleri ve kurumsal parametrelerden yararlanarak incelenmesi konusu üzerinde durmaya çalıştım. Bu kapsamda Fraser ve Heritage indekslerinin kurumsal yapı ölçümünde sıklıkla başvurulan yöntemlerden olduğunu ifade edebilirim. Bu çalışmanın ve bu bildirinin amacı da aslında ekonomik büyüme üzerinde önemli bir etkiye sahip olan kurumların ve kurumsal yapının ölçüm yöntemlerinin karşılaştırmalı olarak incelenmesi olarak ifade edebilirim. Amacımız, odaklandığımız nokta burası. Bu bağlamda kurumsal yapıyı temsil eden bazı endekslerin performansını değerlendirme imkanı elde ediyoruz. Ve ilgili indekslerin, bunların kullandıkları metodolojilerin kurumsal yapıyı temsil etme kabiliyetini de mercek altına alma amacına sahibiz aslında bu çalışmayla. Ben ilk olarak konuya bir giriş yapmak istiyorum. Hepimiz biliyoruz ki iktisatta kurum kavramının ampirik olarak incelenmesi, deneysel olarak incelenmesinin son 30 yılda çok yoğun bir şekilde arttığına tanıklık ediyoruz hepimiz. Ve özellikle ekonomik büyüme ile kurum ilişkisinin ekonometrik çalışmalarla test edilmeye ve buradan hareketle de kurumların önemine ilişkin çeşitli çıkarsamalar yapmaya çalışıldığını biliyoruz. Bunun ana akım iktisattaki dönüşümüyle de bağlantısını elbette ki göz ardı edemiyoruz. Bir sosyal bilim olarak iktisadın inceleme alanının oldukça zor ve karmaşık olduğu hepimizin malumu. Bilinmektedir ki bir temel bilim olan matematiği biz özünde yalın ve sarih olarak görürüz. Fiziği de matematik bilimini kullanan, bir bilim alanı olarak görüyoruz. Bunun hemen yanında aslında kimya da hem fizik hem de matematik biliminin çeşitli araçlarını kullanan bir bilim dalı olarak yine ana bilim dallarından birisi olarak karşımıza çıkıyor. Biyolojiye bakıyoruz. Biyolojide de aslında bu üç disiplinin de etkisinde şekillenen bir bilim dalı olarak karşımızda olduğuna şahitlik ediyoruz. Ama bir sosyal bilim olarak iktisadın aslında tüm bunları ve diğer sosyal bilimlerin farklı disiplinlerini de işte sosyolojiyi, hukuku, istatistiği, ekonometriyi ve birçok farklı bilim alanını, din sosyolojisini, coğrafyayı, yani çok farklı disiplinleri de içerisine alan muazzam düzeyde girişik bir bilim dalı olarak ortaya çıktığını görüyoruz. Orada hiçbir olay ve olgunun ve durumun tek bir faktörle açıklanamayacağını ifade edebiliriz ve bunu görüyoruz. Dolayısıyla iktisattan bahsediyorsak, iktisadi bir analiz yapmak durumundaysak birçok farklı disiplini, birçok farklı bilim alanını, bilim dalını da göz ardı edemiyoruz. Bu kapsamda iktisadi büyüme ile diğer ilişkili değişkenler arasındaki ilişkilerin tespit edilmesine yönelik araştırma ve incelemelerde karşılaşılan aslında temel sorun ve açmazın bizi iktisadi olguları belirleyen tek bir faktörün olmadığı gerçeğine götürdüğünü görüyoruz. Özellikle sosyal sermaye ve kurumsal yapıları inceliyorsak, burada disiplinler arası multidisipliner kavramlarla ve birçok farklı bilim dalını ilgilendiren konularla, problemlerle karşı karşıya olduğumuzu görmemiz mümkün. İşte bu bildiri ve bu çalışmamız farklı disiplinlerin etkisinde şekillenen, farklı disiplinlerin etkisine açık olan ve teorik çerçevede aslında bizim yekpare olarak değerlendiremeyeceğimiz kurumsal yapının farklı ölçüm yöntemleriyle ve bu yapıyı temsil eden bazı parametrelerle, işte indikatörlerle, göstergelerle endeksleme metodolojileri kapsamında incelenmesi bizim odak noktamızı oluşturuyor. Buradan hareketle bizim konumuz iktisadi büyümede veya iktisadi çeşitli olguların açıklanmasında kurumsal yapıyı ortaya koymak ve kurumsal yapıyı temsil ettiğini düşündüğümüz parametreleri ortaya koymaksa bunun biraz köklerine gitmek, geçmişini bir ortaya koymakta fayda var. Dolayısıyla kurumsal yapı parametrelerinin kökleriyle ilgili şöyle çok kısa bir açıklama yapmak istiyorum ben.
Biliyoruz ki kurumlar bireysel ilişkiler üzerindeki güçleriyle iktisadi yapıya yön veren ve iktisadi yapıya yönelik karar süreçlerini bizatihi etkileyen ve böylece üretim, tasarruf, yatırım gibi, tüketim gibi çeşitli göstergeler, indikatörler üzerinde etkili olan yapılar, etkili olan bir olgu olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda kurumlar sahip oldukları teşvik yapılarıyla da birey ve toplumun kararlarını belirlemelerine neden oluyor. Onlara da tesir ediyor. Hepimizin bir ekonomik ajan olarak çeşitli kesimlerin kararlarını da etkileyen bir yapıya sahip kurumlar. Ve böylece de aslında iktisadi faaliyetlere de yön veriyor. Etkin kurumlar bir toplumda güvenli bir ortam yaratıyor. Güven unsuru, bu sosyal sermayenin de önemli bir bileşeni aslında. Bu güven ortamını yaratmak suretiyle de aslında kaynak israfını önlüyor. Belirsizliği, iktisadi açıdan belirsizliği ortadan kaldırıyor. Ve bu kapsamda da işlem maliyetlerini düşürücü bir etki yaratıyor. Ve nihai olarak ez cümle girişimcileri üretken yatırımlara teşvik etmek suretiyle uzun dönemli bir ekonomik büyüme etkisi yaratıyor kurumlar. Yani kurumlar aslında ne yapıyor? Bireyleri ve toplumları çeşitli dürtü ve teşviklerle etkilemek suretiyle iktisadi faaliyetlerin gelişiminde önemli bir rol oynuyor. İnsanların birlikte yaşama ve temel ihtiyaçlarını, üst düzey ihtiyaçlarını giderme noktasında aracılık eden çeşitli yapıları tarihsel süreç içerisinde, toplum içerisinde hayata geçirdiğini biliyoruz ve görüyoruz. Bu yapıların da farklı mekanizmalarla toplumların bu defa gelişme, büyüme ve kalkınma süreçlerini şu ya da bu şekilde etkilediğini görmemiz mümkün. Dolayısıyla kurumsal yapılarıyla kalkınma arasında doğrudan bir ilişki ortaya çıkıyor ve bu ilişkinin ne tür vasıtalarla anlam kazandığı da önemli bir tartışma alanı olarak iktisatçıların, sosyologların önünde duruyor diyebiliriz. Bir ülkedeki kurumsal yapı ile büyüme ve büyümenin çeşitli alt unsurları arasında bir nedensellik ilişkisi olduğu da sıklıkla iddia ediliyor biliyoruz ki. Buna göre kurumsal yapı aslında büyüme üzerinde etkili oluyor ve büyüme sürecinin de yönünü belirliyor, ona etki ediyor. Peki bu ilişki nasıl ortaya konuluyor? Öncelikle kurumsal yapıyı biz yekpare olarak ele almanın etkilerin ölçülmesi bağlamında da bir takım sıkıntılar yarattığını söyleyebiliriz. Yani tek bir kurumsal yapıdan bahsedemiyoruz. Tek bir parametremiz yok. Dolayısıyla kurumsal yapıyı etkileyen birçok faktör var ve bu faktörler tekil olarak tek tek çeşitli alt parametrelere ayrılıyor. İşte bu noktada kurumsal yapıyı ölçme temel bir problem alanı olarak iktisatçıların önünde duruyor. Biz kurumsal yapıyı temsil eden alt parametreleri hangilerine sahibiz? Hangileri gerçekten kurumsal yapıyı temsil ediyor? Bu kurumsal yapılar toplumdan topluma, dönemden döneme, coğrafyadan coğrafyaya farklılık arz ediyor mu? Dolayısıyla şöyle bir sonuç veya şöyle bir yorum yapamıyoruz. Kurumsal yapıyı şu set, parametre seti temsil ediyor. Ben bu parametrelerle büyüme arasındaki ilişkiye bakıp bir sonuca ulaşabilirim. Bunu tam anlamıyla söyleyemiyoruz. Çünkü kurumsal yapıyı ölçmek gerçekten sıkıntılı bir kavram, sıkıntılı bir durum. Literatürde tabii kurumları sınıflandırmanın farklı yolları tanımlanmış ama bu yollardan hareketle de aslında kurumsal yapıya ilişkin parametreleri belirlemek ve bu parametreleri büyüme ile ilişkisi ekseninde aslında açıklamak doğru bir seçenek olacaktır diyebiliriz. Kurumsal yapının tabii literatürde bununla ilgili çok çalışma var ama ben genel bir setle sizin karşınızdayım. Burada kurumsal yapının ve kurumların kavramsallaştırılması sürecine ilişkin birçok açıklama yapılıyor literatürde var, bunlar var. Bütün bunlardan bir kategorizasyona gitmek mümkün. Bunları özetleyecek olursak, hukuk kuralları, yargı sistemi ve düzenlemeler, bunların kalitesi, bunların mevcut durumu, mülkiyet haklarının nasıl tanımlandığı bir ülkede, mülkiyet haklarının ne ölçüde korunduğu veya korunmadığı konusu, demokrasi ve siyasi özgürlükler, ekonomik özgürlükler, kaynak tahsisi ve bölüşüm konuları, bir ülkedeki vergi yükü, bir ülkedeki yatırım özgürlüğü, ticaret özgürlüğü, bankacılık sistemi, kaynak tahsisi ve bölüşüm, yönetişim, sosyal ağlar, sosyal sermaye, yerel ve merkezi örgütlenmeler, kamu sektörünün büyüklüğü veya kamunun ekonomik hayata müdahale düzeyi, kültürel yapı, din, inanç sistemi, kimlikler ve ahlaki normlar, cinsiyet eşitliği, istihdam, sağlık, eğitim, sosyal güvenlik gibi birçok unsur aslında kurumsal yapıyı şu ya da bu şekilde etkileyen, o kurumsal yapı üzerinde belirleyici olan unsurlar olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi geçmişten günümüze kurumsal yapının ölçümü konusu da aslında önemli bizim açımızdan.
Çünkü kurumsal yapının hangi parametrelerle ölçülmesi gerektiği konusu halen tartışmalı bir alan. Kurumsal yapı göstergelerinin kökleri çok eskilere, asıl kurumsal iktisadın nüvesinin, köklerinin atıldığı dönemlere kadar uzanıyor. Yine bu ekolün varsayımsal ve yöntemsel yaklaşımları da günümüzde kurumsal yapıyı simgeleyen birçok göstergenin de kökenini ihtiva ediyor. Bu noktada aslında asıl kurumsal iktisadın bütüncüllük ilkesi günümüzde farklı kurum parametrelerinde kaynağını oluşturuyor diyebiliriz. Bu ilke kapsamında ekonomi bir bütün olarak aslında bütüncüllük ilkesi kapsamında ele alınıyor ve her bir parçası da bu bütünden ayrı düşünülmüyor. Dolayısıyla bütüncül bir şekilde ekonomiye bakılıyor ve bu kavramlara da bütüncül bir şekilde bakılıyor. Tabii süre kısıtımız var. O yüzden biraz toparlayacağım ben konuyu. İşte aslında özgürlük ölçümü konusunda da ilk adımların Fraser Institute tarafından işte her yıl yayınlanan Ekonomik Özgürlükler, Dünyada Ekonomik Özgürlükler İndeksi raporu ile atıldığını söyleyebiliriz. Bu raporların da ilk çıkış noktasını Milton Friedman'ın öncülüğünde gerçekleştirilen bazı konferanslarda görüyoruz. Çok eskilere dayanıyor. 86 yılından 94 yılına kadar bu konferanslar dizisi gerçekleştirilmiş. Yine kurumsal yapı kalite için sıklıkla kullanılan bazı göstergeler var. İşte politik ve ülke risk göstergeleri var. Yönetişim kalitesi göstergeleri var. Ekonomik özgürlükler endeksi var yine. Heritage'ın yapmış olduğu. Yolsuzluk algıları indeksi var. Basın özgürlüğü indeksi var. Rekabetçilik indeksi var. Çeşitli farklı endeks metodolojileri kullanılarak, farklı ölçümler yapılarak az önce size belirtmiş olduğum kurumsal yapıyı temsil eden bazı göstergelerin ülkeler açısından, coğrafyalar açısından ölçümü gerçekleştiriliyor. Birçok iktisatçı da, birçok araştırmacı da kurumsal yapı büyüme ilişkisinin ölçümünü bu göstergelerden ve o ülkelerin o skorlarından yararlanarak gerçekleştiriyor çalışmalarını. Aslında burada iki temel indekse vurgu yaparak ben bu sunumumu bitireceğim, sonlandıracağım. Bizim bu çalışmada özellikle vurguladığımız iki indeks var. Birincisi Ekonomik Özgürlükler Endeksi, Heritage tarafından yayınlanan. İkincisi de Dünya Ekonomik Özgürlükler Endeksi. Bu da Fraser Enstitüsü tarafından yayınlanıyor.
Burada bazı parametrelerle kurumsal yapının ölçülmesi söz konusu. Örneğin Ekonomik Özgürlükler Endeksi Heritage bir genel skor tanımlıyor kategorik bazda. O genel skorun alt parametreleri var. Örneğin mülkiyet haklarındaki bir skoru var. Ülkenin 0 ile 100 arasında bir skorlama yapılıyor. 0 en kötü durumu simgeliyor, 100 en iyi olan durumu simgeliyor. Bu alt kategoriler mülkiyet hakları, devlette şeffaflık, vergi yükü, kamu harcamaları, iş özgürlüğü, parasal özgürlükler, ticari özgürlük, yatırım özgürlüğü ve finansal özgürlükler olmak üzere sıralanabilir. Diğeri Fraser'ın yine benzer şeyleri ölçüyor. Gene bir genel skoru var ama bu genel skorun alt kategorileri Heritage'den biraz daha farklı. Burada kamu sektörünün büyüklüğüne bakılıyor, hukuk sistemine bakıyor, mülkiyet haklarına bakılıyor, güçlü paraya bakılıyor, dış ticarette serbestlik ne ölçüde sağlanmış o ülkede ona bakılıyor ve düzenlemeler dediğimiz regülasyon kısmına bakılıyor. 0 ile 10 arasında bunun skorlama metodolojisi biraz daha farklı Heritage'dan. 0 en kötü durumu, 10 da en iyi durumu ifade ediyor diyebiliriz. Bu Heritage metodolojisi biraz daha farklı Fraser'a göre. Burada 1973'te kurulan The Heritage Foundation, bunun bir misyonu var. Güçlü ulusal savunma, geleneksel Amerikan değerleri, bireysel özgürlükler ve serbest girişimcilik prensipleri temelinde korumacı kamu politikalarının teşvik edilmesi, hükümetlerin sınırlandırılması olan bir araştırma ve eğitim kurumu ve bir düşünce kuruluşu. Çıkış noktası Amerika ama bütün dünyada biraz da ideolojik, tabii bunların çeşitli şeyleri var, yaklaşımları da var kuşkusuz. Çeşitli veriler topluyorlar bütün dünya ekonomileri ile ilgili. İlk çıkış noktası ama 1973'lerde bu misyonla ortaya çıkmışlar. Heritage ekonomik özgürlüklerle ilgili aslında şu tanımı getirmiş. Burası aslında kritik. Burada şunu ifade ediyorlar. Mutlak anlamda özel mülkiyet hakkını, iş gücünün, sermayenin ve malların özgür biçimde dolaşımını ve vatandaşların kendi özgürlüklerini elde etme ve koruma gereğinin ötesinde her türlü baskı veya ekonomik özgürlük kısıtının tamamen ortadan kaldırılmasını sağlamak. Yani dünya çapında ekonomik özgürlüklerle ilgili bir aşama kaydedilmesini de destekliyor aslında bu örgüt. Tabii onların misyonunun dışında onların topladığı veriler, çeşitli anketler, çeşitli farklı tekniklerle bu bilgileri topluyorlar çeşitli ülkelerden. Örneğin hukuk kuralları başlığı altında mülkiyet hakları, yargı etkinliği, devletin bütünlüğü, dürüstlüğü, Kamunun büyüklüğü kategorisi altında vergi yükü, devlet harcamaları, finansal mali sağlık, sağlamlılık durumu, düzenlemelerin etkinliği başlığı altında iş özgürlüğüne bakıyorlar, çalışma özgürlüğüne bakıyorlar, parasal özgürlüklere bakıyorlar ve bütün bunlardan bir skor ortaya çıkartıp dünya ekonomilerinin özgürlük karnelerini aslında ortaya koymuş oluyorlar. Fraser tabii biraz daha farklı Heritage'e göre. Burada da hükümet politikalarının girişimciliğin ve tercihlerin etkilerini incelemek, onları ölçmek ve tüm bu bilgileri de geniş bir şekilde iletmek burada amaç. Kanada orijinli burası da. Burada da çeşitli konferanslar dizisinde yine ünlü iktisatçıların katıldığı konferanslar dizisinde aslında bu ekonomik özgürlüklerle ilgili raporlar incelenmiş, oradaki metodoloji ortaya konulmuş ve oradan hareketle de her yıl bu raporlar yayınlanıyor diyebiliriz. Burada da kamu sektörünün ve devletin büyüklüğüne bakılıyor. Hukuk sistemi ve mülkiyet haklarının korunması ile ilgili skorlar burada yer alıyor. Güçlü ve sağlam para, dış ticaret özgürlüğü, düzenlemeler gibi çeşitli parametreler altında ülkelerin performanslarını aslında skorlayarak bir bakıma doğrudan doğruya kurumsal yapının tespiti ve bu parametrelerle ekonomik büyüme arasındaki ilişkiyi tespit etme amacı yok Heritage ve Fraser'ın, ama o ekonomik özgürlükler indeksini kullanmak suretiyle oradaki bazı parametrelerin kurumsal yapıyı temsil ettiği gerçeği söz konusu. Dolayısıyla bu ilişkinin ortaya konulması için sıklıkla işte bu kurumların, kuruluşların, STÖ'lerin, sivil toplum örgütlerinin bu raporlarından yararlanıyor iktisatçılar. Toparlayacak olursak ez cümle, aslında iktisatta kurum kavramı ve bu kavramın özellikle büyüme açısından etkilerinin belirlenmesi adına göstergesel düzeyde ölçülmesi çabaları ve girişimlerinin aslında hala tam manasıyla olgunlaşmadığını ifade etmek istiyorum. Tartışmalı bir alan. Kurumun kavramsallaşma sürecini ve iktisat nosyonuna içselleştirilmesi adımlarının ilk nüvelerini biz asıl kurumsal iktisat ekolüne bakarak görüyoruz. Oraya kadar götürebiliyoruz bunu. Gelinen noktada kurumun ve bu olgunun temsil ettiği kurumsal yapının gücünü demokrasi, düzenleyici işlemler, din, inanç, coğrafya, siyasal sistemler, gelir dağılımı, siyasal ve ekonomik özgürlükler, iş yaşamı, emek piyasaları ve düzenlemeleri ile kamu kesiminin özellikleri gibi aslında birbirinden farklı ama tek bir noktada buluşan farklı unsurlar üzerinden hareketle ortaya koymaya çalışıyoruz. Fakat yine gelinen noktada aslında esasen asıl kurumsal iktisat metodolojisiyle değil, bu yeni kurumsal iktisadın, yeni kurumsalcıların bakış açılarıyla bu parametrelerin şekillendiğini görüyoruz.
Burada da anti-holistik dediğimiz bir yöntem benimsenerek bütüncüllük göz ardı ediliyor. Bunu ifade edebilirim. Ampirik literatür ve geliştirilen ekonometrik tekniklerde bu çok faktörlü araştırma alanında tatmin edici ve net cevaplara ulaşamadığımızın gerçeği olarak karşımıza çıkıyor. Sonuçta daha çok biz yerleşik iktisadın analiz tekniklerini kullanmak suretiyle yaptığımız, hepimizin yaptığı kurumsal yapı ve ekonomik büyüme ilişkisinin varlığının tespitine ilişkin çalışmaların belki de bu yüzden birbirinden çok zıt sonuçlar ortaya koyduğunu da şahitlik ediyoruz. 1990'lı yıllar hepimizin malumu kurumsal yapı ekonomik büyüme ilişkisi üzerinde yapılan çalışmaların çok büyük düzeyde, önemli düzeyde arttığı dönemi temsil ediyor. Ekonometrik tekniklerin aslında ileri boyutlara ulaşması da bu çalışmaların daha rahat yapılabilmesine de fırsat sağlıyor. Özellikle kurumsal yapı gibi birçok faktörün bileşkesi olan olguların ölçülmesi için yeni hesaplama teknikleri işte önemli ölçülerde bize avantaj sağlıyor. Ancak buna rağmen hala söz konusu çalışmalar için yekpare bir kurum parametresinden, yani kurumsal yapıyı temsil etme kabiliyeti olan tek bir parametreden bahsetmemiz mümkün değil. Kurumu ve kurumsal yapıyı temsil ettiği düşünülen biz alt faktörleri, alt göstergeleri seçmek durumunda kalıyoruz. Alanla ilgili tabii literatürü de incelediğimizde göreli güvenilirlikleri nedeniyle Heritage ve Fraser'ın özellikle kurumsal yapıyı temsil ettiği düşünülen göstergeleri ölçtüğünü görüyoruz. Heritage'in, tekrarlıyorum, Amerika Birleşik Devletleri, Fraser'ın Kanada çıkışlı düşünce kuruluşları olduğunu tekrar ifade etmek istiyorum. Özellikle hükümetlerin politika konuları, politika kontrolleri uyguladıkları ekonomik ortamın farklı özelliklerine aslında bunlar odaklanıyorlar. Tekraren ifade edeyim. Amaçları bir kurumsal yapı örgüsü ortaya koymak değil. Yine bu faktörlerin ekonomik büyüme ile ilişkisi var mı yok mu bunu da ortaya koymak değil. Bunlar sadece ekonomik özgürlükleri temsil ettiğini düşündükleri çeşitli parametreleri sürekli olarak her yıl düzenli bir şekilde izliyorlar. Sonuç olarak aslında bizim kurum ve kurumsal yapıyı temsil eden ya temsil etme gücü oldukça yüksek olan indikatörlere odaklanmamız gerekiyor. Bunun için de aslında asıl kurumsal iktisatçıların yaptığı gibi kurum kavramının köklerine inmemiz gerekiyor. Özellikle kurumsal iktisadın işte tarihsel ve metodolojik yöntemlerini, yönlerini tekrar masaya yatırmamız, evrensel, tarafsız Ve objektif kriterler tespit etmemiz aslında biz araştırmacıların ve iktisatçıların, işletmecilerin, sosyologların önündeki önemli bir sorun alanı olarak hala duruyor. Özellikle genç iktisatçılarımızın bir endeksleme metodolojisi geliştirmesi ve kurum kavramını temsil etme potansiyeli yüksek çeşitli göstergeleri ölçmeye başlaması büyük önem arz ediyor diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bu kongremizin yine tekrar tüm akademisyenlere, sosyal bilimler alanında faaliyet gösteren değerli akademisyenlerimize, ülkemize ve kongremize katılım sağlayan diğer ülkelere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.